Merhaba hanımlar, bugün size tığ ile yazma kenarı nasıl kıvrılır onu anlatacağım. Önce yazmanın ters kısmını kendinize doğru çeviriyorsunuz. Bu taraf ters kısım, ön düz bu taraf. Önce tığımı alıyorum. Ben biraz başladım size göstermek için. İki zincir çekmişim. Böyle bu parmağımla, iki parmağımla böyle kendime doğru kıvırıp buraya başına dolamadan batıyorum. İki zincir çekiyorum. Kendime doğru kıvırıp başına dolamadan batıyorum. İki zincir çekiyorum. Burayı böyle baş parmağımla kıvırıp başına dolamadan battım. İki zincir çekiyorum. Kıvırıyorum. Batıyorum. Bu şekilde hanımlar. İki zincir çekiyorum. Başına dolamadan batıyorum. İki zincir kıvırıyorum. Biraz ileriye başına dolamadan batıyorum. Bu şekilde devam ediyor. İki zincir. Böyle hanımlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.